Ee, yeni hikayemizde bin dokuz yüz seksen yedide İsviçre'de doğdun. Anne ve babanın ailesi İsviçre'de yaşayan ilk gurbetçilerden. Onlar da bu vesileyle tanışıp aşık olmuşlar. Ve sen dünyaya geliyorsun aşklarından. bin dokuz yüz seksen dokuzda sen iki yaşındayken ailen tatil için Türkiye'ye, memleketiniz Denizli'ye doğru yola çıkıyor. on Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz sabahı Çanakkale yolunda aracınız yoldan çıkarak takla atıyor. Hurdaya dönen arabada annem ve baban hayatını kaybediyor. Sen mucize, mucize eseri e, sağ kurtuluyorsun. Yaşadığın mucizenin farkında bile değilsin, iki yaşındasın. Peki annenin ve babanı kaybettiğinin farkında mıydın acaba? Küçük bir bebek böyle trajik bir olayı hissedebilir mi, algılayabilir mi, kavramsallaştırabilir mi?
Hisseder. Benim iki yaşında anım var yani. İki yaşımı çok iyi hatırlıyorum. Trende. Annemle babamın ayrılış zamanını çok iyi hatırlıyorum. İki yaş.
Keşke Demet burada olsaydı anlatırdı ama sen şu anda iki yaşındasın daha.
Yani evet, pardon. <laughs> İki yaşında hatırlar. Onları rüyasında görür. Ee, hatırlıyorum.
Hmm.
Yani onları hatırlıyorum. Onların varlığını ve yok olmalarını, yok olduklarını hatırlıyorum.
Bir koku, bir duygu, muhakkak bir şey kalmıştır mı diyorsun?
Yani o yoksunluğu hissediyorum.
Varlıklarını bilemesen de yokluklarını mı hatırlıyorsun yani?
Evet, aynen öyle.
Evet. İçinde bulunduğun arabadan emekleyerek dışarı çıkıyorsun. Tanıdıklarınız ve tüm akrabalarınız acı haberi alır almaz, e, mesela Avusturya'dan dayın hemen harekete geçiyor. Geliyor, toparlıyorlar, seni sahipleniyor. Yani zaten amcan ama evlat ediniyor diyelim. Sen bir evin içinde büyürken, oyunlar oynarken etrafta sürekli anne ve babanın fotoğraflarını görüyorsun. Onları kaldırmamışlar. Zaten niye kaldırsınlar? Ve geçmişte yaşanan, yaşananları bilmediğin için tam o bilgi düzeyinde dayına baba diyerek e, büyüyorsun. E, okul çağın geliyor. İlkokuldayken sen tam on yaşına geldiğinde evde eline bir gazete kupürü geçiyor hasbelkader, kontrol dışı olduğun bir anda. Gördüğün bu eski haberle sarsılıyorsun. Bir gazete sayfasında annenle babanla, onların ölümüyle ve kendinle karşılaştın. Ne hissettin? Ee, bu gerçeği daha önce öğrenmek ister miydin? Nasıl on yaşındaki bir kız çocuğu için çok ağırdır diye düşünüyorum. Nasıl bir durumdu?
İsterdim tabii ki. Yani ona çok çok şok oldum. Böyle bir şey beklemiyordum. Nereden çıktı bu gazete? Ben mi buldum? Evin içinde falan mı buldum?
Evin içinde bir gazete kupürü bir şekilde saklanmış, e, evin içinde kalmış, karıştırırken çocuk olarak buluyorsun yani.
Evin içinde, evet. E, tabii ki yani bu bana söylenmesini ister miydim? İstemezdim. Onu görmek istemezdim onu hiç aslında.
Ama eline geçti.
Yani belki on yedi, on sekiz ya da on altı yaşından sonra falan olsaydı o zaman görebilirdim de şimdi e, çok üzüldüm.
Annem ve baban diye bildiğin kişilerin aslında dayın ve yengen olduğunu tabii bu vesileyle öğrenmiş de oldun.
Evet.
Onlara ne tepki verirsin? Hayatına aynı şekilde e, bugüne kadar olduğu gibi devam etmek mümkün olur mu?
E, orada bir kırılma noktası oldu yine tabii. E, güven sorunu oldu.
Ee, bir yalnızlık hissi oldu, oluştu birden üstümde.
Bir yandan da suçlanacak bir şey yok. Onlar seni korumak için.
Suçlanacak da bir şey yok ama o, o kafa, o yaşta anlayamıyorum tabii.
Evet.
Kızgınım onlara.
Tabii.
Evet.
Çünkü anne baba
Yani o kızgınlığı kime yansıtacağımı da bilemiyorum. Onlara mı yansıtmalıyım? E, o bilemiyorum bu yaşta.
ama büyük bir duygusal çalkantı değil mi?
Evet, yaş baş ilk çalkantım hayattaki.
Evet. on yaşına kadar normal bir hayatın vardı herkesinki gibi. Artık içinde kocaman bir boşlukla yaşıyorsun. Her gün mutlaka annem, babam ve gazetedeki e, haber aklına geliyor. Gördüğün haberi unutamıyorsun. Tabii sen her şeye rağmen çok güçlü bir genç kızsın ve yaşama bir şekilde tutunmaya çalışıyorsun. Okula, okula, ailene, arkadaşlarına, derslerine özen göstermeye gayret ediyorsun. Ama büyük bir burukluk. on sekiz yaşına kadar içinde bu buruklukla yaşıyorsun. Aslında en baştan beri kendini tam olarak ait hissedemediğin bir ailenin içindeydin. Adını koyamadığın bir şeyler. Bazen de boşluklar hissediyordun. Şimdi her şeyi anlamlandırabildin. iki bin beş yılında gittiğin bir akraba düğününde tanıştığın bir müzisyene aşık oluyorsun. E, bu aşka, e, bu aşk sana daha önce hiç yaşamadığın heyecanlar yaşatıyor. Bir aidiyet belki de. E, yeniden doğmuş gibi hissetmek diyelim. D- aşk.
Aşk.
Dayın, e, dayın ve e, yengen ellerinden geldiğince sana anne ve baba e, sevgisi vermeye, göstermeye çalıştılar. Ama sen gerçek anne ve babanın sevgisini görmeden büyüdün. Şimdi ise gerçek bir sevgiyle karşı karşıyasın. Ne yapmayı düşünüyorsun? Bu aşkı bulmuşken e, kaçırmam der, der misin, diyor musun?
Kaçırmam derim bu ihtimalle, büyük ihtimalle. Ee, ama yani artık biraz daha olgunlaştım. Dayımla e, yengeme de şey yapabiliyorum.
Anlamaya e, çalışıyor.
Anlamaya çal- anlamaya çalışıyorum. Daha hak veriyorum yani ben benden niye sakladılar? Küçüktüm. Bu gazete küpürü tamam dönüşüm oldu da kırılma noktası oldu ama e, ama yine de bu aşkı buldum. Başka hiç tatmadığım bir şeydi. Bir, bir sevgi o kırılmadan sonra giderdim yani herhalde yaşamak isterdim sonuna kadar o aşkı.
Şeydeki yani anne babadaki o yani anne babanın e, kaybını, şeklini çok uzun süre sonra öğrenmen falan, oradaki o sende kalıcı bir kaybetme duygusu yaratmış olabilir mi? Çünkü hani bur- burada da bir kaybetme korkusu yansır mı buraya diye soruyorum.
E biraz tabii bir boşluk oldu. Hani şimdi annem babam bildiğim,
Güvensizlik dedin çünkü biraz önce.
evet o içime bir kere yerleşti.
Evet.
O kokuyu, o şeyi aldım artık. Ee, e, şimdi şu anda düşünmüyorum öyle beni bırakacağını. Hani bu aşk, şu anda onu düşünmüyorum sonuna kadar. Gözüm kör. Aşığım.
Dayına ve yengene olan tepkin nedeniyle onlara haber vermeden bu müzisyenle evleniyorsun. Evleniyorsunuz.
Onlar eğer karşı çıktıysa tabii tepkisel olarak belki
O, o öyle mi bilmiyorum ama belki de bir tepkiyle karşılaşma ihtimaline bile tahammül edemeyeceğin için de olabilir bu.
olabilir belki.
Habersizce evleniyorsun.
Bir kızınız bir de oğlunuz oluyor. Hayatında ilk defa bu kadar mutlu oluyorsun. Mutluluğu daha önce hiç tatmadığını fark ediyorsun bu vesileyle. İlk kez gerçek bir sevgi gördün. Ee, ilk kez aşık oldun. İlk kez mutluluğu tattın ve bir aile kurdun. Nasıl hissediyorsun? Aile kurmak sana güven verdi mi?
Verdi tabii. Çok, çok, e, istediğim şey buydu zaten. Çocukken de istiyordum bunu. Bir yuva kurup, e, çoluk çocuk sahibi olmak, sevdiğim bir insanı. Arkadaşlarımda da görüyordum çevrede, izlediğim dizilerde, filmlerde. Böyle bir aşkın peşindeydim ben de tabii ki her genç kız gibi.
Tamamlanmış hissetmek, öyle mi?
Şu anda tamamlanmış hissediyorum çoluğum çocuğumla.
Anneni küçük yaşta kaybeden bir bebektin. Peki anne olmak,
Anne olmak çok güzel. Çok, çok keyifli. O, çok mutluyum.
belki bu da yarım kalan bir hikayeyi tamamlama şeyi şansı verir e, duygusal olarak, değil mi?
Tabii, tabii.
Çocukluğunda yaşadığın travmayı düşünürsek sana eşine ya da çocuklarına bir şey olmasından korkar mısın?
E, korkarım tabii. <chuckles> Yani şimdi bir arabaya binerken hep düşünürüm yani.
Yerleşik bir şey olur.
Dördümüz bir arabaya binerken. Aklıma gelir ara ara. Korku. O heyecan, hani Allah korusun bir şey olursa diye.
Çocukların olduktan sonra e, onlara annem ve baban diye babam diye sesleniyorsun, yani kızına ve oğluna.
<chuckles>
E, tüm sevgi sözcüklerini onlar için kuruyorsun. Onları e, hayata bağlaman, e, onlar hayata bağlanmandaki en büyük unsur oluyorlar. Yaraların her gün biraz daha iyileşiyor. Yaşadıkların seni düşündürüyor, insanlar için faydalı şeyler yapmak istiyorsun ve paramedik, yani acil tıp e, uzmanı gönüllüsü olmaya karar veriyorsun. Aldığın eğitimler ardından Avusturya'da ambulans görevlisi olarak çalışmaya başlıyorsun. Hiç tanımadığın insanların hayatlarını kurtarmaya gidiyorsun. Başka çocuklar ebeveynsiz kalmasın, insanlar evlatlarından ayrı düşmesin e, diye gece gündüz başka hayatların peşinde koşturuyorsun. Soru, senin hayatta kalman bir mucizeydi. Şimdi başka insanların mucizelerine aracı oluyor, bir bakıma tanıklık ediyorsun. Bu duyguyu biraz tarif eder misin? Bu boşluğu tamamlar mı? İçindeki büyük boşluğu tamamlayacak bir şey mi?
Biraz yani o, o çaba, o şey, o azimle onları koşturmak görev icabı değil benimki. Ee, biraz daha e, dediğim gibi daha mistik bir tarafı var. Ee, belki hakikaten ya canlandırırsam ya el atarsam benim sayemde hayata bağlanırsa, ailesiyle, ailesinden kopmazsa, çoluğundan çocuğundan kopmazsa benim için tabii ki çok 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 büyük bir mutluluk.
Biraz geri getir, giden, gidenleri geri getirmek değil belki ama yine de bir şeyler yapmak, bir, bir
Değil ama tabii ki en azından kimseleri gönder göndermemek, onun için çabalamak, ayırmamak aileleri belki, sevenleri.
göndermemeye, evet, evet. Her kurtardığında biraz anneni babanı kurtarmış gibi oluyor.
Mutlu olurum tabii ki, aynen öyle. Onun gururu, onun huzuru.
Evet. Bugün annene babana bir şey söyleme fırsatın olsaydı ne derdin?
Onları çok seviyorum. O değer, değerlerini Kaybetmeden değil, kaybet, yani kaybettikten sonra değil, kaybetmeden keşke verebilseydim.
Hmm.
Yani zaman zaman mesela annemin doğum gününü, en son doğum gününü unutmuştum on üç Ağustos'u aramayı. on dört Ağustos'ta aramıştım. Ee, ona hep üzülüyorum.
Hmm. Tanışalım mı?
Tanışalım.
Efendim geliyor. Dilek Cencik. Ee, herhalde o, o kucaktaki küçük hanım Dilek Hanım.
Şu da gazete küpürü herhalde.
O da evet, vah Dilek diye yazmışlar şeyini. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında iki yaşındayken ailesiyle birlikte Türkiye'ye tatile geldikleri sırada geçirdikleri trafik kazasından sağ kurtulan Dilek Cencik, anne ve babasını kaybettiği arabadan emekleyerek çıktı. Başına gelenleri bir gazete haberinden öğrendiğinde on yaşındaydı. O gazete haberinin başlığı ise şöyleydi: Vah Dilek. Dilek Hanım şimdi otuz altı yaşında, iki çocuğu ve eşiyle birlikte e, Avusturya'da yaşıyor. E, başka e, ana babalar, evlatlar ölmesin diye e, acil sağlık uzmanı olarak ambulansta görev yapıyor.
Ne mutlu ona.
Evet, ne mutlu. E, biraz e, evet, e, herhalde kaybında çok etkisi var e, o seçiminde.
Ne güzel de bir meslek seçmiş. Evet, bence de.
E, uzun yıllar sağlıklı, mutlu, kazasız belasız, mümkün olduğu kadar az kayıplı bir hayat e, yaşamasını temenni ediyorum.
Çok.